Minecraft Videoları kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle Minecraft oynamıyoruz tabii ki de. Bugün online kafa topu oynayacağız. Bu benim kariyerim. Arkadaş isteği atabilirsiniz. GKHN baban. Tabii az zamandır oynuyorum. Hani fazla zamandır oynuyorum ama haftada bir kez iki kez anca giriyorum. 63 bininci sıradayız. Evet, istek atarsanız sevinirim, kabul ederim. Geri çevirmem yani. Bir hızlı maç yapalım hemen. Amatörde yapabiliriz. Evet, amatörde, amatör liginde bir maç yapalım. Kolay birisi gelirse 9. Çok iyi. Kolay yani. 1806 186 bininci sırada, okuyamadım sayıyı. Ben 70, oha 71. sıraya ne ara? Daha az önce 62 bindeydim lan. Oo. Karşı tarafın interneti sokuk. Vallaha sokuk, billaha sokuk. Ama ben de ona sokuk. Ay. Sokuk internet oynuyorsun. Bir de Joker kullanıyorsun ya. İlla Joker kullanırken mi gol atayım sana? Ayağına giymiş çorap mıdır? Zenci ayağı mıdır? Her neyse. Zenci ayağından fazla zencinin başka bir yerine benziyor ama şimdi onu söylemeyelim. Hay, çok iyi. 3-1 oldu. Gel babana. Bak döşüme. Bak döşüme. Recep İvedik'e bağlattı çekillaya. Bak. İşte sonunda bu ülke neden gelişmiyor yani. Çok iyi. İsminde hayır yok zaten. Bu salan gelmiş bir de amatör liginde oynuyor. Kardeş. Burada MCPE liderlerinin yardımcı lideri var tabii Clash of Clans'ta. Bu arada Clash of Clans'ta klanımıza katılmayı da unutmayın. Klan ismini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Ama klana katılmanız için 400 kupa gerekiyor yani. Hani 400 kupadan aşağı level kişiler katılamıyor. Tabi ileride bu sınır yükselir mi? Tabii ki de yükselir. Kendimiz hani klandaki kişiler falan geliştikçe yükselir her şeyimiz. Kanalımız geliştikçe. Hızla büyüyoruz. Tabi bizi arada da çekemeyenler oluyor. Bundan sonra bahsetmeyeceğiz dedik. Biliyorsunuz zaten siz o kişileri. Önemi yok yani. Tamam, maç bitti. Ve hayır, yapma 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 ya. Oyunu durdurdum. Kaç bir aldık biz maçı? Kaç? 2 6 9-2 idi herhalde. Evet, 9-2, 60 bininci sıraya geri yükseldik. Nasıl berabere ya?
Bir dakika, şuradan kupalar. Allah Allah. Son sezon top 5. Allah Allah Allah. Ya Allah Allah, nasıl olur? 900 liraya aldık ama berabere kaldık olarak gösteriyor. Vallahi ben de anlamadım ama yendik. Güzel bir videoydu, güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursunuz. Beni de bütün kanal arkadaşlarımı da mutlu edersiniz. Bay bay. Videonun daha da devamlı gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı da unutmayın. Bye bye.